Selamlar sevgili ikizler ve yükselen ikizler, nasılsınız? Şimdiden şahane bir hafta olsun. Biraz böyle karışık bir hafta, zorlu da bir hafta olabilir ama güzel şeyler, güzel enerjiler de var. Bu haftanın enerjileri nasıl ve sizi nasıl etkileyecek? Gelin şimdi birlikte keşfedelim. Öncelikle bu haftanın en büyük olayı Kova burcunda gerçekleşecek olan Dolunay. Sizin için özellikle uzak hedefler, eğitim, seyahat, düşünce dünyanızda büyük aydınlanmalar gibi konular oldukça gündeminizde olacak. Uranüs'ün de Dolunay'la yaptığı bu sert açıyla beraber beklenmedik haberler alabilirsiniz. Planlarınızda aniden değişiklikler olabilir. Uzun zamandır beklediğiniz bir seyahat aniden gerçekleşebilir. Bir eğitimle alakalı şok edici bir şey karşınıza çıkabilir. Bu dönemde aslında hayatınızda yeni bakış açıları oluşacak ve günlük rutinin dışına çıkacak enerjilerle dolu bir süreç olacak. Sizler için yeniliklere açık olmanız bu dolunayın aslında sizler için yeni bir sayfa açmanızı sağlamasına da sebep olabilir. Aynı zamanda bu konularda bazı tamamlanmaları, bazı böyle bir şey, bir, bir şeylerin ortaya çıkışını da anlatıyor bize. Dolunay esnasında Güneş ve Merkür de kavuşumda olacaklar Aslan Burcu'nda. Bu da sizin iletişim becerilerinizi adeta aslında spot ışığı altına alıyor. Özellikle yakın çevrenizle olan ilişkilerde aktif olarak yeni fikirler geliştirebilirsiniz. Önemli konuşmalar yapabilirsiniz. Bu süreçte zihniniz böyle birazcık hızlanabilir. Belki bir süredir erte-, belki bir süredir ertelediğiniz konuşmalar ya da yazılar içinde ilham bulabilirsiniz. Geçmişte yapmak istediğiniz konuşmaları yapabilirsiniz. Fakat bu yoğun iletişim temposundayken sözlerinizi dikkatli seçmeye özen gösterin. Çünkü çoğu zaman bir kelime büyük bir etkilere yol açabilir. O yüzden sözlük, sözcüklerinize daha özenli, daha olumlu seçmeye özen göstermeniz iyi olur. Venüs ve Jüpiter'in sert bir açısı olacak. Burada ev ve aile hayatınızda bazı gerginlikler yaratabilir bu. Ailenizle ilgili konularda hayal kırıklıkları yaşayabilirsiniz. Evdeki rutinlerinizde uyum sağlamakta zorlanabilirsiniz. Biraz evle ilgili böyle uyumsuzluk yaşayabilirsiniz. Ama bu hafta kendi isteklerinizle ailenizin beklentisi arasındaki dengeyi bulmakta aslında bütün böyle enerjinizi harcayacak olabilirsiniz. Burada birazcık zorlanabilirsiniz. Sizler için o yüzden ev ve aile konusunda huzuru korumak, işte sevdiklerinizle açık iletişimde olmak önemli olacak. Çünkü dediğim gibi uyum sağlamakta zorlanabileceğiniz bir hafta olabilir. Venüs ve Satürn arasında da bir e, karşıt açı var, sert bir açı var. Bu da yine kariyer ve aile dengesi konusunda sizi sınayabilir. Aslında iş hayatınızdaki sorumluluklarla aile ilişkilerinizde bazı çatışmalara yol açabilir bu açı size ve bunlar arasında bir dengesizlik sağlayabilir. Yani kısaca iş ve özel hayat dengesini kurmakta zorlanabilirsiniz. Bu dengeyi bulmak sizin için bu hafta birazcık kritik olacak. O yüzden uzun vadeli planlar yaparken acele etmeyin. Her iki alanı da dengeye tutmaya çalışarak ilerleyin ve hem o tarafın hem o tarafın bir şey yaparken nasıl etkileneceğine bakarak Kendinizi biraz daha dengede tutmaya çalışabilirsiniz. Uranüs'ün dolunayla bir T kare açısı var demiştik. Bu aynı zamanda sizin bilinçaltınızda bazı çalkantılara yol açabileceğini de gösteriyor. Rüyalarınız, içsel korkular, belki kabuslar, İşte geçmişte yaşadığınız bazı olayların gündeme yeniden gelmesi gibi konular söz konusu olabilir. Kendinizi huzursuz hissedebilirsiniz. Nedenini çok da anlayamadığınız bir gerginlik yaşayabilirsiniz. Bu tür durumlarda içsel huzurunuzu korumak önemli olacak. O yüzden meditasyona, daha böyle sakin kalmaya, ruhsal çalışmalara vakit ayırmanız iyi olabilir bu hafta. Bunlar sizi en azından duygusal anlamda korur. Haftanın artık ortalarına geldiğimiz zaman ilerleyen günlerinde Mars ve Merkür arasında bir olumlu açı gerçekleşiyor. Özellikle kendinizi ifade etme konusunda size büyük cesaret ve enerji getiriyor bu açı. İş hayatında, kişisel projelerde cesur adımlar atma zamanı olacak sizler için. Bu hafta fikirlerinizi hayata geçirmek için güzel bir zaman. Yaratıcı projelerinizde, iletişim gerektiren işlerde büyük başarılar elde edebilirsiniz. Ama bu süreçte etrafınızdaki insanların görüşlerine kulak vermeyi de ihmal etmeyin. Çünkü bazen en iyi fikirler başkalarının bakış açısıyla birleştirdiğinde ortaya çıkabiliyor. Sizler için böyle bu şekilde bakmak, olaylara farklı bir açıdan bakabileceğiniz için belki çok daha iyi olabilir. Mars ve Şiron arasında da destekleyici bir açı var. Bu özellikle sosyal ilişkilerinizde, arkadaş çevrenizde bazı iyileşmeler olabileceğini gösteriyor. Dostluklarınızı yeniden gözden geçirebilirsiniz. Eski yaraları sarabilir ve sosyal çevrenizde çok daha güçlü bağlar kurabilirsiniz. Uzun zamandır görmediğiniz bir arkadaşınızla yeniden bağlantı kurabilirsiniz. Belki böyle küs olduğunuz bir arkadaşınızla aranızdaki iletişimi düzeltebilirsiniz. Yeni bir sosyal gruba dahil olarak kendinize iyi gelecek bir şeyler yapabilirsiniz. Bu dönemde hem kendinizi hem de çevrenizi iyileştirmek için aslında güzel bir zaman, güzel bir hafta. Bunu bu şekilde kullanabilirsiniz. Sevgili ikizler, bu hafta sizler için hareketli, enerjik ama bir o kadar da dönüştürücü bir hafta olacak. Hem zihinsel hem de duygusal olarak yeni deneyimlere açık olacağınız bir hafta var bu hafta karşınızda. O yüzden hem sizi geliştirecek hem de güçlendirecek bir hafta. Yeniliklere korkmadan adım atın ama kendinize ve başkalarına da iyi davranmayı ihmal etmeyin. Çünkü bu süreçte öğrenecekleriniz size uzun vadede büyük faydalar sağlayacak. Eğer günlük burç yorumlarını kaçırmak istemiyorsanız sizi Instagram'a da bekliyorum. Instagram'da Didem Tekkan hesabımda her gün burç yorumlarını ve çok daha fazlasını paylaşıyorum. Orada da buluşalım ve enerjilerimizi paylaşalım. Şimdi her hafta olduğu gibi bu haftaya uygun çalışmamıza geçelim hemen. Epifiz bezini belki birçoğunuz duymuştur. Üçüncü göz olarak da bilinir ve ruhsal farkındalığımızın merkezinde yer alabilir. Bununla ilgili çok daha detaylı konuşuruz daha sonrasında.
Bu küçük ama güçlü bez sezgilerimizi kuvvetlendirir ve bize derin bir içsel bilgelik sağlar. Spiritüel bağlantılarımızı güçlendirir. Bu hafta zorlu bir hafta olduğu için epifiz bezini aktive eden kısa bir çalışma yapacağız şimdi hep beraber. Rahat bir pozisyonda oturun. Hazır olduğunuz zaman gözlerinizi kapatın ve başlayalım. Dikkatinizi üçüncü göz bölgenize, yani iki kaşınızın tam ortasına doğru odaklayın. Derin bir nefes alın ve bu nefesi verirken üçüncü göz bölgenizin hafifçe ısındığını hayal edin. Hatta mümkünse gözlerinizi, yani kapalıyken böyle üçüncü gözünüze doğru bakıyormuş gibi birazcık kaydırmak iyi olacak. İlk olarak derin bir nefes alın. Nefesinizi verirken iki kaşınızın ortasındaki o bölgede hafif bir baskı hissetmeye odaklanın. Ve bu baskı olduğu zaman, bunu hissettiğiniz zaman oranın aktive olduğunu düşünebilirsiniz. Şimdi iki kaşınızın ortasındaki bölgeye, üçüncü gözünüzün olduğu bölgeye odaklıyken Om mantrasını tekrarlayacağız beraber. Bu mantra epifiz bezini titreştirir ve aktif hale getirir. Her om sesinde bu bölgedeki enerjinin genişlediğini hissedin. Şimdi derin bir nefes alın ve ağzınızdan aslında A, U ve M seslerini sırayla Om diye om sesi bu şekilde çıkıyor. Sırayla çıkartacağız. Derin bir nefes alıyoruz. A. Derin bir nefes daha alıyoruz. A. Bunu dilediğiniz kadar tekrarlayabilirsiniz. A, U ve M seslerini dilediğiniz kadar uzatabilirsiniz. Ben şu an biraz daha kısa yaptım ama bunu dilediğiniz gibi uzatabilirsiniz. Ve son olarak nefesinizi sakinleştirin. Sakin nefesler almaya çalışın. Bitirirken üçüncü göz bölgenize hafif bir ışık parlamasının olduğunu hayal edin. Ve bunun buranın aktifleştiğini, aktif olduğunu düşünün. Dilediğiniz zaman gözlerinizi yavaşça açabilirsiniz. Bu kısa ama etkili çalışma düzenli olarak yapıldığında sezgilerinizi güçlendirir. İçsel rehberliğinizle çok daha bağlantılı olursunuz ve net bir şekilde duyabilirsiniz. Kendinize ayırdığınız bu özel an için ben her birinize tek tek teşekkür ederim.
Siz de kendinize teşekkür edin lütfen. Dediğim gibi olumsuza odaklanmak her zaman en kolayı. Önemli olan olumluya doğru kendinizi çekmektir. Bunu yapmayı atlamayın ve bu şekilde aslında ilerlemek hepimize iyi gelecek. Kendinize çok iyi bakın. Tekrar bir sonraki haftaya kadar görüşmek üzere. Sevgiler, hoşça kalın.